Arkadaşlar merhaba. Bugün daha önce sizlere anlatmış olduğum Send Files to T V'ye alternatif bir program göstereceğim. Nedir bu Send Files to T V? Telefondan kablosuz bir şekilde wireless üzerinden, ev wireless üzerinden Android Box'a dosya göndermeye yarayan bir program. Hemen programı sizlere göstereyim. Bu programın ismi de yine Send Files to T V File Share arkadaşlar. Hemen uygulamamızı açalım. Yine telefondan da ben bir kayıt başlatayım. Telefondan da hem telefondan hem buradan sizlere göstereceğim. Evet, ben de buradan uygulamayı açtım. Şimdi uygulamada gördüğünüz gibi Telegram simgesine benzer bir simge var. Bu Telegram simgesine tıklıyoruz. Bu uygulamada çok fazla büyük dosyaları göndermede sıkıntı oluyor. Küçük ufak tefek dosyaları gönderecekseniz eğer daha mantıklı bir iş yapıyor olacaksınız. Onu size söyleyeyim. Telefondan sağ alttaki Telegram simgesine benzer simgeye tıkladım. Buradan bana herhangi bir dosya seçmemi söylüyor. Ben burada bir screenshot göndereceğim diyelim. Örneğin siz daha büyük dosyalarda denersiniz. Ben denedim. Bazılarını gönderdi, bazılarını göndermedi. Ne kadar bir dosya sınırı var? O yüzden onu anlayamadım. Ancak denemekte, kullanmakta fayda var. Bakın gönder dedim. Seyir Robotics Box R dört K Plus çıktı. Hemen Box R dört K Plus'ın ekranında da gördüğünüz üzere fotoğrafın gönderildiğini görüyoruz. Peki bu gelen dosyaya biz nereden ulaşacağız? Hemen onu da göstereyim. Cihazınıza herhangi bir sevdiğiniz dosya yöneticisini yükleyin arkadaşlar. Ben basit olması açısından File Manager'ı yükledim. Büyük simgeler vesaire güzel oluyor benim için. Buradan Download bölümüne geliyorsunuz. Send Files to T V File Share klasörü var bakın burada. Buraya geliyorsunuz. Benim gönderdiğim dosya şu en sağdaki ekran görüntüsüydü. Bu şekilde görüntüleri buradan açabiliyorsunuz. Tabi bu dosya yöneticisinin fotoğraf açma desteği yok. Fotoğraf açma desteği olan bir dosya yöneticisi yüklerseniz direkt olarak büyük ekranda da görebilirsiniz dosyalarınızı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yararlı bulmuşsunuzdur. Yararlı bulduysanız kanala abone olmayı, bu abone olma hususu çok önemli bizler için. Bir yorum bırakmayı ve beğeni tuşlarına basmayı unutmayın. Ayrıca Telegram kanallarımızda indirimli ürünler paylaşıyoruz. Onlara da aşağıdaki açıklama bölümünden katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.